Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Aziz kardeşlerim, imanın özü tevhid, ümmetin gücü ise vahdettir. Tevhid, Allah'ı birlemek, onu uluhiyet, rububiyet ve isim sıfatlarında eşsiz ve tek bilmektir. Tevhid, kul ile Rabbi arasında kurulan bağdır. Vahdet, kullar arasındaki kardeşlik bağının adıdır. Kul huvallahu ahad. De ki o Allah birdir. Allahu samet. Allah samettir. Tüm alem ona muhtaçtır. O ise hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç değildir. Allah birdir. Öyleyse kulları da bir saf, bir kıble, bir gönül, bir ümmet olmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de bu birlik vurgusu iki ayette şöyle yer alır. İnne hâzihi ümmetukum. İşte bu sizin ümmetiniz, ümmeten vahide. Tek bir ümmettir. Ve ene rabbukum. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse fa'budun. Yalnızca bana kulluk edin. Diğer ayet ve inne hâzihi ümmetukum ümmeten vahide. İşte bu sizin ümmetiniz tek bir ümmettir. Ve ene rabbukum fettekûn. Ben de sizin Rabbinizim. O halde sadece benden korkun. Bu iki ayet ümmetin birliğinin hem dışsal eylemlerle yani ibadetlerle hem de içsel bağlılıkla yani takva ile sağlanabileceğini bize öğretiyor. İbn Arabi, haktan gelen hakla bir olur, o bir olan kulları da bir olmalıdır derken, İmam Gazali Hazretleri kalpte şirk varsa ümmette tefrika vardır buyurur. İbn Haldun, dinde birlik varsa toplumda istikrar vardır der. Osmanlı'da tevhid sadece inanç değil, aynı zamanda bir devlet felsefesiydi. Devleti ebed müddet anlayışı Allah'ın birliğinden ilham alarak ümmetin birliği üzerine bina edilmişti. Mekke, Medine, Endülüs, Selçuklu, Semerkant ve İstanbul gibi medeniyet merkezleri tevhid ve vahdetin mayasıyla şekillenmişti. Tevhid Allah'ın birliğine imandır. Vahdet bu imanın yeryüzünde toplumsal birlik olarak tecellisidir. Tevhid kalptedir, vahdet toplumdadır. Tevhid şahsidir, vahdet ümmet çapındadır. Tevhid Rabbanidir, vahdet Rahmani bir hayattır. Rabbin birliğini kabul eden, kardeşinin ayrılığına asla razı olmaz. Tevhid secdede başları birleştirir, vahdet gönülleri birleştirir.
وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanmayın. Eğer vahdet giderse güç gider, imkan gider, izzet gider, onur gider, saygınlık gider. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. Kardeşlerim, şu ayetlere baktığımızda Allah'ın emri son derece açıktır. Ben Rabbinizim, bana kulluk edin, benden korkun, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanmayın, bir olun, tek olun, saf olun, omuz omuza durun. Yoksa rüzgarınız gider, kudretiniz gider, izzetiniz gider buyurmaktadır.